Tiroid bezleri, vücutta önemli bir rol oynayan hormonlar üreten endokrin bezlerdir. Bu bezler, tiroksin, T dört adı verilen bir hormon ve triiyodotironin, T üç adı verilen bir hormon üretir. Bu hormonlar, vücutta birçok farklı işlevi olan metabolizmayı düzenleyen yapı taşlarıdır. Tiroid hormonlarının metabolizmaya etkisi. Tiroid hormonları, metabolizma hızını ve enerji üretimini etkiler. T üç ve T dört hormonları, hücrelerin enerji üretiminde rol alan mitokondri metabolizmasını düzenler. Bu nedenle, tiroid hormonlarının düzgün düzeylerde olması, enerji dengesini korumak için önemlidir. Ayrıca, tiroid hormonları tirozin adı verilen bir amino asidi kullanarak protein sentezini artırır. Bu, büyüme, doku onarımı ve kas kütlesi oluşumu için önemlidir. Tiroid hormonlarının bir diğer önemli etkisi de vücut ısısını düzenlemektir. Bu hormonlar, vücut ısısının normal bir düzeyde tutulması için termojenezi, ısı üretimi uyarır. Böylece, hipotermi, aşırı soğuk veya hipertermi, aşırı sıcaklık durumlarında vücut ısısını dengelemek için çalışır. Tiroid hormonlarının sinir sistemi üzerindeki etkisi. Tiroid hormonları, sinir sisteminin gelişimi ve işlevi üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Bu hormonlar, sinir hücrelerinin olgunlaşmasına ve miyelinizasyon adı verilen sürece katkıda bulunur. Ayrıca, tiroid hormonlarının düzgün düzeyleri, beyindeki dopamin, serotonin ve noradrenalin gibi nörotransmitterlerin sentezini ve salınımını etkiler. Bu, ruh halinin, uyku düzeninin ve bilişsel fonksiyonların düzenlenmesinde rol oynar. Tiroid hormonları ayrıca sinir hücrelerinde sinaptik plastisiteyi artırır. Sinaptik plastisite, beyindeki sinir hücreleri arasındaki bağlantıların gücünü ve esnekliğini ifade eder. Bu da öğrenme ve hafıza süreçleriyle ilişkilidir. Tiroid hormonlarının kalp ve dolaşım sistemi üzerindeki etkisi. Tiroid hormonları, kalp hızını ve kan basıncını düzenlemek için önemli bir role sahiptir. Bu hormonlar, kalp kasının kasılmasını artırır ve kalp hızını yükseltir. Ayrıca, damarların genişlemesini ve kanın düzgün şekilde dolaşmasını sağlar. Tiroid hormonlarının düzgün seviyeleri, kanın pıhtılaşmasını da etkiler. Bu hormonlar, pıhtı oluşumunu inhibe eder ve kanın akışkanlığını artırır. Böylece, kanın serbestçe dolaşması ve organlara oksijen ve besinlerin ulaşması sağlanır. Tiroid hormonlarının sindirim sistemi üzerindeki etkisi. Tiroid hormonları, sindirim sisteminin düzenli çalışması için gereklidir. Bu hormonlar, gastrointestinal kas hareketlerini artırır ve bağırsaklardaki besin emilimini destekler. Ayrıca, tiroid hormonlarının düzgün düzeyleri, metabolizma ve enerji üretiminin dengesi için sindirim enzimlerinin sentezini etkiler. Bunun yanında, tiroid hormonlarının eksikliği veya fazlalığı, bağırsaklardaki hareketliliği etkileyebilir ve kabızlık veya ishal gibi sindirim sorunlarına neden olabilir. Tiroid hormonlarının üreme sistemi üzerindeki etkisi. Tiroid hormonları, cinsel olgunluğun ve üreme fonksiyonlarının düzenlenmesinde önemli bir rol oynar. Bu hormonlar, cinsel hormonlara, östrojen ve testosteron gibi etki eder ve doğurganlığı etkileyen sperm ve yumurta üretimini düzenler.
Ayrıca, tiroid hormonlarının normal seviyeleri, menstrüel düzeni etkiler ve gebelik sürecinde önemlidir. Tiroid hormonlarının düzensizliği, hamilelik komplikasyonlarına ve doğum kusurlarına neden olabilir. Tiroid hormonlarının bağışıklık sistemi üzerindeki etkisi. Tiroid hormonları, bağışıklık sistemini düzenlemek için önemlidir. Bu hormonlar, immün hücrelerin aktivasyonunu ve antimikrobiyal moleküllerin sentezini artırır. Ayrıca, inflamasyon süreçlerini düzenler ve bağışıklık yanıtlarını kontrol eder. Tiroid hormonlarının düzensiz seviyeleri, bağışıklık sistemi üzerinde negatif etkiler yaratabilir ve otoimmün hastalıklara, tiroidit gibi, yol açabilir. Tiroid hormonları, vücutta birçok farklı işlevin düzenlenmesinde kilit bir rol oynar. Metabolizma, sinir sistemi, kalp ve dolaşım sistemi, sindirim sistemi, üreme sistemi ve bağışıklık sistemi gibi vücut fonksiyonlarını etkilerler. Bu nedenle, tiroid hormonlarının düzgün seviyelerde olması ve vücutta uygun olarak kullanılması, genel sağlık ve iyi yaşam için önemlidir.